Varşova Anagramları. Richard Zimler, Sayfa altı Yayınları. İyi adamlar savaştığında kötülükler savrulacak. bin dokuz yüz kırk sonbaharı. Naziler Polonya'nın başkenti Varşova'da kırk bin Yahudinin dış dünyayla bağlantısını keserek onları şehrin içindeki küçük bir bölgeye yerleştirir. Yaşlı bir psikiyatrist olan Eric Cohen, yeğeni ve onun dokuz yaşındaki oğlu Adam ile küçük bir apartman dairesine taşınmak zorunda kalır. Soğuk bir kış günü Adam ortadan kaybolur. Ertesi gün cesedi gettoyu saran dikenli tellere asılı olarak bulunur. Bacağı kesilmiştir ve ağzında bir ip parçası vardır. Bir süre sonra aynı yerde eli kesik bir kız çocuğu cesedi daha bulunur. Kanıtlar daha önce akla gelmeyen bir şeyi işaret etmektedir. Sadece Yahudi çocukları hedef alan bir katil gettoya dadanmıştır. Eric Cohen sahip olduğu her şeyi riske atmak zorunda kalsa da katili bulmak için Nazi gölgesi altındaki Varşova'nın karanlık sokaklarında tehlikeli bir yolculuğa çıkacaktır.